Kıymetli hemşehrilerim, hepinizi selamlıyorum. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu Arnavutköy Belediye'mizi ziyaret ettiler. Biz de e, bu ziyaretten çok e, memnun kaldığımızı, Arnavutköy'de vatandaşımızın ve milletimizin ihtiyacı olan hizmetleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunun e, istişaresini ve toplantısını yaptık. Heyetiyle birlikte kendilerini burada ağırladık. Bu ziyaretten e, çok memnun olduk. Kendisine de ifade ettik. Çünkü gelecek beş yılda Arnavutköy Belediyesi olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile olan diyaloglarımızı buradaki Arnavutköylü hemşerilerimizin menfaatleri, çıkarları ve hizmet alımı noktasında e, sonuna kadar kullanacağımızı da kendilerine ifade ettik. E, yaklaşık on başlıkta kendilerinden isteğimiz oldu. Projelerimizi beraber e, sürdürmek ve sonuçlandırma açısından. Bunlardan birincisi malumunuz Arnavutköylü hemşerilerimizin beklediği Vezneciler Mescid-i Selam'a kadar gelen tramvay hattının Arnavutköy'ü merkeze kadar ulaşması hususuydu. Bu projeyle alakalı çalışma ekiplerinde talimatını vererek hızlı bir şekilde aksiyon alınmasını sağlayacağını bizlere ifade etti. E, tabii bizim ilçemizin merakla beklediği İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte organize yapabileceğimiz e, güzel bir proje. İnşallah beş yıl boyunca takibini yapacağız. E, vatandaşlarımızın hizmetine girmesi için de elimizden geleni yapmış olacağız. İkinci bir husus, hem e, Karaburun e, Terkos bölgesini ilgilendiren hem de e, günübirlik turizmi ilgilendiren, ilçemiz adına e, burayı ziyaret edecek vatandaşları ilgilendiren malumunuz dokuz kilometrelik Germe'den Karaburun'a uzanan e, bir e, yol hattımız var. Bu hattın geliştirilmesi, duble e, hale gelmesi, büyümesi konusunda kendisinden destek istedik. İnşallah bu hususta e, bizlere yardımcı olacak. Yine ulaşımla alakalı e, bir projemizdir ve Hadımköy ile Arnavutköy arasındaki ulaşımı sağlayan, vatandaşlarımızın bu konuda yıllardır belki sıkıntı yaşadığı bir husus. Haraççı Hadımköy yolumuzun genişletilme çalışmaları kısa süre içerisinde inşallah projelendirip e, hayata geçeceğinin e, müjdesini bizlere vermiş oldu. Bu çalışmayı da yine e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile gerekli birimlerle organize yürüterek e, inşallah süreci tamamlamış olacağız. Bunun yanında e, birçok mahallemizde e, kapalı spor salonları, kent e, spor alanları, semt spor alanları, e, Taşoluk bölgesinde Taşoluk Bölge Parkı, E, yine ulaşım aksımızın e, belki trafiğimizi, merkez trafiğimizi doğrudan etkileyecek bir bypass niteliğinde olan Kuzey Çevre Yolu e, projesiyle alakalı da e, desteklerini talep ettik e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Malumunuz geçmiş dönemde e, Arnavutköy'ümüzde yoğun yağmurların yaşandığı süreçte e, sel baskınları ne yazık ki meydana geldi. Bununla alakalı ilçemizde bulunan Türkkeşe, Bolluca, Şirindere ve Han derelerinin ıslah çalışmaları veyahut da e, yıllık e, bakımları, genişletilmeleri, temizliği konusunda da kendilerinden destek istedik. E, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin e, gerekli birimlerinden. Son olarak da kıymetli hemşerilerim, e, malumunuz Cumhuriyet Meydan, Meydanımızda e, vatandaşlarımızın aslında Arnavutköy'ümüzün bir vitrinidir. Cumhuriyet Meydanımızın biraz daha genişletilme çalışmaları e, yıllara sari bir çalışmadır. Bununla alakalı eski karakol, jandarma karakolu olarak bilinen alanın e, şu anda İGDAŞ'ın mülkiyetinde olan bir alan orası. E, tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, mülkiyetinde olduğu için kendilerinden o alanın genişlemesiyle alakalı e, bir talebimiz oldu ve Cumhuriyet Meydanı'na katılmasıyla alakalı bir e, talebimiz oldu. Onun da değerlendirileceğini, en azından Cumhuriyet Meydanımızın genişleyeceğini inşallah e, talebimiz doğrultusunda çalışmaların başlayacağını kendileri ifade ettiler. Tabii ki bu e, ana başlıklar üzerinde sunduğumuz birçok projeyi e, zaman içerisinde, beş yıl içerisinde kıymetli hemşerilerimizin, Arnavutköylü hemşerilerimizin ve doğal olarak da İstanbullu hemşerilerimizin hizmetine sunmayı hedefliyoruz. Hem takibini yapacağız, hem senkronize birlikte çalışacağız, birimlerimizle birlikte çalışacağız. Bugünkü bir araya gelişimizin de beraber toplantı yapmamızın sebebi de buydu. İnşallah birimler arasındaki diyalogları geliştirerek amacımız, gayemiz Arnavutköylü hemşerilerimize, İstanbullu hemşerilerimize daha yaşanılabilir, ferah, refah bir Arnavutköy sunmak olacak. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.